Kuşlar gibi ayrı diyarlarda bize saadet bizim şimdi uçuk rüyalarda kanadı kırık kuşlar gibi.
Merhabalar arkadaşlar. Yolları izletiyorum size. Hemen başlayalım. Şuradan abone olursanız sevinirim. Ve like atın. Bol bol yorum yazın. Bütün takipçilerim olsun arkadaş.
E-fatura ve e-arşiv faturaya geçişte kapsam genişliyor.
Yalnız size büyük sürprizim var.
Son tarih 1 Temmuz. E-fatura, e-arşiv fatura gibi e-belge çözümlerini İşnet kalitesi ve güvencesiyle hemen kullanmaya başlayın.
Pazartesi günü.
İşnet'in uygun fiyatlı ve avantajlı kampanyalarından yararlanmak için sizi de bekliyoruz. Şirketinizin dijital dönüşüm yolundaki yardımcısı İşnet.
Sürprizi göreceğiniz arkadaşlar. Hem de çok güzel bir sürpriz ki anlatamam.
Detaylı bilgi işnet.tr.
Ama bu sürpriz söylenmez.
Niye basıyorsunuz? Adam geçiyor arkadaş.
İnternet alışverişlerinde 500 TL'ye varan indirim sizi bekliyor.
Bir şey yok arkadaşlar. Trafik bazen böyle oluyor. Videomuz sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.